yirmi yıl boyunca milletimizden başka hiçbir iktidara nasip olmayan düzeyde yetki alan bir iktidar. Başka hiçbir iktidara nasip olmayan süre boyunca iktidarda kalan bir iktidar. Hiçbir gerekçe, hiçbir mazeret, hiçbir bahane öne sürmesi mümkün olmayan, her türlü yetkiyle yirmi seneden beri iş başında olan bir iktidar ve şu geldiğimiz noktada artık hafızasını kaybetmeye başlamış, gerçekten kopuş yaşayan bir iktidar. Gerçeklikten kopuş yaşayan bir iktidar. Sayın Bakan, Ekonomi Bakanı diyor ki efendim epistemolojik kopuştu, şuydu buydu. Kimsenin anlamadığı kelimelerle geçenlerde bir basın toplantısı yaptı. Ne dediğini kendisi de anlamadı. Kağıt yazıp vermişler, onları okudu. Biz diyoruz ki Sayın Bakan hayır, epistemolojik kopuş falan değil. Bu düpedüz gerçeklerden kopuş. Vatandaştan kopuş, halktan kopuş, Türkiye'nin gerçeklerinden kopuş. Türkiye ekonomi modeli dediler. Tarih yazıyoruz dediler. Avrupa bizi kıskanıyor dediler. Avrupa'da, Amerika'da raflar boş, bizde dolu dediler. Ama vatandaşın feryatlarına kulak vermediler. Herkesi kendi çevrelerindeki mutlu azınlık gibi zannettiler. Üçer maaş, beşer maaş, yedişer maaş alan yakın çevredeki mutlu azınlık zannettiler. Ballı ihaleleri alan, bir dolarlık işleri on dolara alıp dokuz doları cebe atan o imtiyazlı müteahhitler gibi zannettiler. seksen beş milyonun feryatlarına kulak tıkadılar. Çay simit hesabıyla, asgari ücret hesabıyla iktidara geldiklerini çok çabuk unuttular. Ne işsizliği ya? Bu ülkede işsizlik falan yok. İş arayana iş çok diyordu Sayın Cumhurbaşkanı. Utanmadan, sıkılmadan işsizlik var diyorlar diyordu Sayın Cumhurbaşkanı. Biz ne dedik? Ya nasıl işsizlik yok? Geçtiğimiz ay kamu kurumları Türkiye genelinde dört yüz elli beş işçi almak için iş ilanı vermiş. dört yüz elli beş işçi alınacak ilana yüz on üç bin sekiz yüz on iki başvuru olmuş. Açılan kadronun iki yüz otuz misli başvuru oluyor. dört yüz elli beş işçi alınacak, yüz on üç bin sekiz yüz on iki başvuru. Yine bizzat Sayın Cumhurbaşkanı, ya esnaf kapatıyor, şirketler kapanıyor diyorlar. Kapanan falan yok. Ben etrafımdakilere sordum, arkadaşlara sordum. Yalan söylüyorsunuz, kapanma falan yok dedi. İşte rakamlar ortada. iki bin yirmi ikinin ilk sekiz ayında altmış bin esnaf kepenk indirdi. altmış bin. Ayda yedi bin beş yüz esnaf yapar. Bir yılda yüz bin esnaf yapar. Bir esnafın kapanması demek ailesi, çoluk çocuğu, çırağı, yanında çalışan elemanı, Ona mal getiren, satış yapan tedarikçisi kaç kişiyi, kaç tane aileyi etkilediğini gelin siz düşünün. Yine bizzat iktidar yetkilileri ne aç kalması ya, ne evine ekmek götürememesi. Siz bu ekonomik kriz işini biraz abartıyorsunuz dedi. Biz de o zaman dedik ki tabii bir bakan yardımcısı ayda üç yüz on bin lira maaş alırsa ekonomik krizi o insana anlatabilmeniz mümkün olmaz. Geçtiğimiz aylarda bir bakan yardımcısının beş ayrı yerden ayda üç yüz on bin lira maaş aldığı ortaya çıktı. Ayda üç yüz on bin lira maaş alan adama domates, biber pahalı, ekmek pahalı, süt pahalı, bunu anlatabilir misin? Biraz abartıyorsunuz, böyle bir şey yok dediler. Ama ülke olarak geldiğimiz durum ortada. Bugün enflasyon TÜİK'in tıraşlanmış rakamıyla bile yüzde seksen üç. Enflasyon Araştırma Grubu'nun rakamıyla ne? Yıllık yüzde yüz seksen altı. Yıllık yüzde yüz seksen altı enflasyon demek, bu sene yüz liraya aldığın bir ürünü gelecek sene neredeyse üç yüz liraya alıyorsun demek. Geçen sene yüz liraya aldığın bir ürünü bu sene neredeyse üç yüz liraya alıyorsun demek. Bugün maalesef Avrupa Birliği içerisinde ve G yirmide enflasyon şampiyonuyuz. O E C D ülkeleri içerisinde enflasyon şampiyonuyuz. Dünya Enflasyon Ligi'nde beşinci sıradayız, şampiyonluğa oynuyoruz. Önümüzde ne var? Önümüzde Suriye var. Savaştan perişan olmuş. Sudan var. İç savaştan yeni çıkmış, açlıkla boğuşuyor. Zimbabwe var. Önümüzdeki ülkeler bunlar. Bunların arkasından dünya enflasyon beşincisi olarak geliyoruz. TÜİK'in yüzde seksen üçlük enflasyonuyla. Gerçek enflasyon yüzde yüz seksen altı, o ayrı. Efendim savaş var. Bölgemizde Rusya-Ukrayna savaşı hepimizi etkiledi. Ham madde fiyatları, emtia fiyatları, akaryakıt fiyatları arttı. Küresel kriz var. Her yerde zorluk var. Ya savaşın içindeki Rusya'da enflasyon yüzde on dört nokta üç. Savaşın tarafı olan Ukrayna'da enflasyon yüzde yirmi dört. Sen hangi savaşın etkisinden bahsediyorsun Allah aşkına? Rusya-Ukrayna savaşı olmuş da o savaşın etkisiyle bizde de enflasyon artmış. Savaşın taraflarının birinde yüzde on dört enflasyon var, birinde yüzde yirmi dört enflasyon. Bizde enflasyon yüzde yüz seksen altı olmuş. Açlık sınırı yedi bin üç yüz liraya dayandı. yedi bin üç yüz. Emekli maaşları açlık sınırının neredeyse üçte biri. Asgari ücret açlık sınırının altında. Sayın Cumhurbaşkanı aman ha evlenin ve evlendiğiniz zaman üç tane çocuk yapmayı ihmal etmeyin diyor. Nerede üç tane çocuk yapmak? Bırak üç tane çocuk yapmayı, evlenmeyi bile göze alamıyor insanlar. Evlenmeyi bile göze alamıyor. Bakın, Pek çok ilimizde ev kirası asgari ücrete dayanmış. Asgari ücretin üzerinde ev kirası olan iller var. Evlendiği zaman bütün bir maaşını, asgari ücreti sadece ev kirasına ancak yetecek. Bu insan nasıl evlensin? Dört kişilik ailenin temel ihtiyaçlarını karşılaması için ayda yirmi üç bin altı yüz lira lazım. Yapılan araştırmalar, matematik bunu ortaya koyuyor. İki çocuklu dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı yirmi üç bin altı yüz lira oldu. Ne demek bu? Eğer Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi üç çocuk yaparsak, beş kişilik bir ailemiz olursa ayda otuz bin lira gelirimiz olması lazım. Kimseye muhtaç olmadan yaşamak için. Ayda otuz bin lira geliri olan kaç hane var, kaç insan var bugün Türkiye'de? Sen beş çocuğu, üç çocuğu, dört kişilik aileyi bırak. Bekar bir çalışanın aylık yaşama maliyeti ne olmuş? dokuz bin dört yüz yetmiş lira oldu. Tek başına temel ihtiyaçlarını karşılayacak, kimseye muhtaç olmadan kendi kendini idare edecek tek başına bir insanın ayda dokuz bin dört yüz yetmiş liraya ihtiyacı var. Matematik gerçekleri ortaya koyuyor. Ne yoksulluğu, ne açlığı, ne evine ekmek götürememesi ya, abartıyorsunuz diyor. iki bin yirmi birde beş nokta yedi milyon haneye sosyal yardım yapıldı Türkiye'de. Kaynak Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı. beş nokta yedi milyon hane temel ihtiyacını kendi karşılayamadığı için sosyal yardım yapıldı. yirmi milyon insan yapan. iki bin yirmi bir yılında on bir milyon üç yüz altmış iki bin vatandaşa gıda yardımı yaptı devlet. Gıda yardımı. Aç kalmış, beslenme ihtiyacını karşılayamıyor. Devletin vereceği gıda yardımına muhtaç kalıyor. Kaynak Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı. Kendimden konuşmuyorum. Kendi devletin resmi rakamlarıyla söylüyorum. Geçtiğimiz kış yine bakanlık açıkladı. dört milyon haneye doğalgaz ve kömür yardımı yaptı. İhtiyacına göre dört milyon hane on beş milyon insan yapar. Bu sene yine bakanlık açıkladı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç senesinde dört milyon haneye elektrik faturası desteği yapacağız. on beş milyon insan, yirmi milyon insan da elektrik faturasını ödeyemiyor. Geçen sene iki bin yirmi bir yılında yüz kırk sekiz bin çocuğa devlet yardım etmek zorunda kaldı. Çünkü anne babası ihtiyaçlarını karşılayamadı. Kaynak yine Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı. yirmi milyon insan sosyal yardım alıyor. on bir milyon üç yüz altmış iki bin insan gıda yardımı alıyor. on beş milyon insan doğalgazını, kömürünü alamıyor, yardım almak zorunda kalıyor. on beş milyon insan elektrik faturasını ödeyemiyor. dokuz buçuk milyon vatandaş sağlık sigortası primini ödeyememiş iki bin yirmi bir yılında.
İcra iflas dosyaları yirmi altı milyona ulaşmış. İşte Türkiye'nin gerçekleri bunlar. Sonra da çıkıp efendim biraz abartıyorsunuz, evine ekmek götürememek neymiş bu devirde diyor. Boşuna demiyoruz, gerçeklerden kopuş yaşıyorsun. Epistemolojik kopuş falan değil, gerçeklerden kopuş yaşıyorsun. Bir tarafta bu tablonun mazlumu olan milyonlar, diğer tarafta mutlu azınlık. Milyar dolarlık ihaleleri alan, o ihalenin üzerine milyar dolarlık vergi borcu devlet tarafından bir kalemde silinen, beş maaş, yedi maaş, dokuz maaş birden alan, bir aylık maaşı altmış tane, yetmiş tane asgari ücrete eşit olan mutlu azınlık mensupları, diğer tarafta ezilenler, mazlumlar. Neden bu durumdayız? Çünkü paylaşımda adalet yok. Allah gani gani rahmet etsin. Çorum Belediye Başkanımız Profesör Doktor Arif Ersoy. Paylaşımda adalet milli görüşün, peygamberlerin temel prensiplerindendir diyordu. Allah'ın verdiği nimetlerin, kaynakların insanlar arasında adil bir şekilde bölüşülmesi, sömürünün ortadan kaldırılması. Bak şimdi neden millet bu halde? Neden gıda yardımı alıyor? Neden kömür yardımı alıyor? Neden sosyal yardım alıyor? Çünkü devletin, milletin imkanları dört tane canavara gidiyordu onda. Neymiş bu canavarlar? Birincisi faiz canavarı. Bu sene devlet bütçesinden faize üç yüz yirmi dokuz milyar lira ödeyeceğim diyor devletin kendisi. üç yüz yirmi dokuz milyar lirayı faize ödeyeceğim. yetmiş milyar lira beş tane imtiyazlı holdinge yap işlet devret projelerinden dolayı garanti ödemesi. yüz milyar lira kur korumalı mevduat dolayısıyla mevduat sahiplerine ödeme. En az elli milyar lira da bunlar israf yaparlar. Al sana yılda beş yüz elli milyar lira. beş yüz elli milyar lira faize, israfa, imtiyazlı holdinglere ve kur korumalı mevduata gidiyor. Öyle olunca da Nevşehir'deki esnafa, çiftçiye, köylüye, vatandaşa, emekliye, memura imkan kalmıyor. Mesele bu kadar basit. Bu sene üç yüz yirmi dokuz milyar lira faize vereceğim diyor. Önümüzdeki üç senede iki trilyon lira daha faize para vereceğim diyor. Ben boşuna demiyorum, iyi ki faizi sevmeyen, faizle ilgili nas var diyen bir hükümetimiz var. Bir de faizi seven bir hükümet olsa kim bilir ne kadar faiz ödeyecek. iki trilyon.